Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda radyatör tamiri nasıl yapılır bunu göreceğiz. Bu işlemi en ucuz yöntemle yapacağız. Kış geldi, artık araçlarımıza antifriz koymamız gerekiyor donmaması için. Aslında yaz kış antifriz kullanılması en sağlıklısıdır. Ama yazın genelde eksilen soğutma suyunun üzerine normal su ilave edilir. Doğru olan antifriz koymaktır. Antifriz koymazsanız kışın antifriz koyunca radyatörde çatlaklar meydana gelir. Görmüş olduğunuz gibi benim aracımın radyatörü zamanında hep su kullanılmış bu radyatörde. Sürekli su kullanıldığı için radyatördeki çatlaklar içinde oluşan pastan dolayı kapanmış. Ben de kış geldiği için antifriz koydum. Antifriz koyunca içindeki paslar çözüldü ve çatlaklar açığa çıktı. Görmüş olduğunuz gibi bu köşeden su kaçırmaya başladı. Bayağı uzun süredir su kaçırıyormuş buradan. Şuradaki boyayı bile yavaş yavaş kavlatmış. Yani daha fazla müdahale etmesem aşağıya kadar inecek. İnmiş de zaten. Çatlak küçüktü ilk başta. Yani haftada 1 litre kadar eksiltiyordu. Ondan sonra 3-4 günde 1 litreye düşmeye başladı. Sonra aracı her çalıştırdığımda stop edince 1 litre kadar gitmeye başladı. Artık buna müdahale etmek gerekiyordu. Sanayide buna kaynak yapıyorlar. Çok masraflı bir iş değil ama kendiniz yaparsanız daha ucuza mal edersiniz. Yenisini almak pahalı. Mesela bu radyatörün sıfırı 160 TL. Bunu sanayiye gittiğim zaman 50 TL'de takma parası alırlar. 210 liraya mal olacaktı bana. Ama ben bunu 15 TL'ye hallettim. Şu görmüş olduğunuz ürün sayesinde. Sunfix. İki tane farklı malzeme var. Oyun hamuru gibiler. Yani ne tür bir şey olduklarını bilmiyorum. Jel gibi değiller, sıvı da değiller. Bildiğiniz oyun hamuru gibi. Hatta şöyle açayım. Evet, malzemeler bunlar arkadaşlar. Bunları birbirine karıştırıyoruz. Yani belirli bir oranları yok. Göz kararı karıştırıyorsunuz. Mesela şunun yarısını alıyorsunuz, bunun da yarısını alıyorsunuz. Karıştırıyorsunuz elinizle. Karıştırınca yeşile dönüyor rengi. Aynı şurada gördüğünüz gibi bir renk alıyor. Bunu elinizle çatlağın olduğu yere böyle elinizle süre süre yediriyorsunuz iyice. Bildiğiniz oyun hamuru gibi oluyor. Hiçbir farkı yok. Tamamıyla çatlak bölgesine böyle yediriyorsunuz. Islatmaya falan gerek yok. Daha sonra arkadaşlar bu kuruyunca taş gibi oluyor. Şu an bu kurudu. Taş gibi bildiğiniz. Yani bunu buradan sökmek için çekiç, tornavida gibi şeyler gerekir. Onun haricinde hiçbir şekilde çıkmıyor. Sıcaktan, soğuktan, sudan, nemden hiçbir şeyden etkilenen bir ürün değil bu. Çok sağlam. Hiçbir şeyden etkilenmez. Kesin bir yöntemdir. Radyatörünüzdeki çatlağı bulabiliyorsanız ve radyatörü sökebiliyorsanız kesinlikle bu ürünü kullanıp çatlağı kendiniz tamir edin. Çok ucuza mal edersiniz. Gördüğünüz gibi ürünün fiyatı 15 lira. İkisini birbirine karıştırıp çatlağın olduğu yere sürüyorsunuz. 40 gram olarak geliyor. 40 gramda yani bu çatlak gibi 5-6 tanesini tamir edebilir. Yani ben üründen bir miktar kullandım. Ona rağmen yine de bu kadar var gördüğünüz gibi. 40 gram toplamı, yani 20 gram sağdaki malzeme, 20 gram da soldaki malzeme geliyor. Kullanım talimatı var ama Almanca yazıyor. Hiçbir işe yaramıyor. Zaten talimata da gerek yok. İkisini birbirine karıştır sür. Olay bu yani. Radyatörün kaçağını şöyle de tespit edebilirsiniz. Bakın bu radyatörde su giriş ve çıkış yerleri var. Her radyatörde olduğu gibi tabi. Şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi burada bir fan müşürü var. Su girişi, su çıkışı var. Şöyle indireyim. Burayı bir poşet yardımıyla kapatıyorsunuz. Suyun çıkmaması için. Şuradan suyu basıyorsunuz veya burayı kapatın, buradan suyu verin. Önemli değil. Suyu da nasıl vereceksiniz? Mesela duş başlığını sökersiniz. Buradan hortumu içeri gönderip etrafını da poşetle kapatırsınız. Sonra suyu açın. Zaten aşırı bir basınçtan dolayı şuradan poşeti falan atmayacaktır. Çünkü burada bir tahliyesi daha var. Yani siz buradan basınçlı su veriyorsunuz. Su içinde sıkışıyor. Şuradan tazikli bir şekilde atıyor. Bu sıkışmanın sayesinde radyatörün içi komple su doluyor ve çatlağın nereden olduğunu görebiliyorsunuz. Yani radyatörü şöyle tuttuğunuz zaman suyun nereden damladığını görebilirsiniz. Damlayan yeri zımparayla temizliyorsunuz. Yani etrafını güzelce, çatlağın orayı güzelce zımparalıyorsunuz. Ondan sonra bu ürünü uygulayın. Hiçbir problem kalmayacak. Benim radyatörümdeki çatlak sadece şuradaydı ama ben bunun etrafında çatlama ihtimali olabilecek yerler de vardı. Zayıflayan bölgeler. Oralarda komple kapattım. Çünkü buralar çürümüş, paslanmış. İleride tekrardan su kaçırma sorunu yaşamayayım diye buralarda komple kapattım. Siz de radyatörünüzü tamir ederken ileride çatlama ihtimali olabilecek yerleri de tamir ederseniz ilerideki oluşacak sorunların da önüne geçmiş olursunuz. Gayet güzel bir yöntem, ucuz, sağlam, kesin bir yöntemdir. Herkese tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.